Türk ve dünya tarihinde büyük bir iz bırakan Batu Han, Altın Orda Devleti'nin kurucusu ve Cengiz Han'ın torunlarından biridir. Moğolların Avrupa'ya yönelik en büyük seferlerini düzenleyerek Doğu Avrupa'nın siyasi yapısını kökten değiştirmiştir. Onun liderliğinde Altın Orda Devleti, Asya ve Avrupa arasındaki en güçlü devletlerden biri haline gelmiştir. Bu videoda Batu Han'ın hayatını, fetihlerini, devlet yönetimini ve mirasını detaylı bir şekilde ele alacağız. Batu Han, bin iki yüz beş yılında doğmuştur ve Cengiz Han'ın en büyük oğlu Cuci'nin oğludur. Cengiz Han'ın ölümünden sonra Moğol İmparatorluğu dört büyük hanlığa bölünmüştür ve Batu Han bu mirasın en önemli parçalarından birini yönetmek üzere görevlendirilmiştir. Babası Kuci, Cengiz Han'ın batıya yönelik fetihleri sırasında büyük başarılar elde etmiş ancak erken yaşta vefat etmiştir. Bu yüzden Batu Han, babasının mirasını devralarak Altın Orda Devleti'nin temelini atmıştır. Batu Han, genç yaşlardan itibaren büyük bir komutan olarak yetiştirilmiş, savaş taktiklerini öğrenmiş ve Moğol ordularının disiplinine hakim olmuştur. Cengiz Han'ın koyduğu yasaları uygulayarak otoriter bir yönetim kurmuştur. Aynı zamanda Türk ve Moğol unsurlarını bir arada tutarak Altın Orda Devleti'nin temelini atmıştır. Batu Han'ın en büyük başarısı Batı Seferleri olmuştur. bin iki yüz otuz altı ve bin iki yüz kırk iki yılları arasında Volga Bulgarları, Kıpçaklar, Rus Knezlikleri, Polonya, Macaristan ve diğer Avrupa devletlerine karşı büyük bir sefer düzenlemiştir. Batu Han'ın bu seferi tarihte Moğol istilası olarak adlandırılmış ve Avrupa'da büyük bir korkuya neden olmuştur. Volga Bulgarları ve Kıpçaklar üzerine seferler. Batu Han, öncelikle İdil Nehri kıyısında bulunan Volga Bulgarlarını ve Kıpçakları hedef aldı. Bu bölgeler, stratejik açıdan Moğollar için büyük önem taşıyordu. bin iki yüz otuz altı yılında Volga Bulgarları tamamen mağlup edildi ve bölgedeki Moğol egemenliği pekiştirildi. Rus Knezliklerinin fethi. bin iki yüz otuz yedi ve bin iki yüz kırk yılları arasında Batu Han Rus Knezliklerine karşı büyük bir sefer düzenledi. Ryazan, Vladimir, Suzdal ve Kiev gibi önemli şehirler Moğollar tarafından fethedildi. bin iki yüz kırk yılında Kiev'in düşmesi Avrupa'da büyük yankı uyandırdı. Rusya'da Moğol hakimiyeti Tatar boyunduruğu olarak anılacak ve yüzyıllar boyunca etkisini sürdürecekti. Bu fetihler, Altın Orda Devleti'nin ekonomik ve askeri gücünü artırarak uzun yıllar bölgeyi yönetmesini sağladı. Polonya ve Macaristan seferleri.
bin iki yüz kırk bir yılında Batu Han ordularını ikiye bölerek bir kısmını Polonya üzerine gönderdi. Moğollar, Polonya'nın Liegnitz bölgesinde büyük bir zafer kazandı. Aynı yıl Macaristan'a girerek Mohaç Ovası'nda Kral dördüncü Bela'nın ordularını ağır bir yenilgiye uğrattı. Moğollar, Budapeşte'ye kadar ilerleyerek Orta Avrupa'ya büyük bir korku saldı. Macaristan'ın işgali, Moğolların Avrupa'daki en büyük askeri başarılarından biri olarak tarihe geçti. Moğolların Avrupa'dan çekilmesi. Batu Han, Moğolların Avrupa içlerine daha fazla ilerlememesinin temel sebeplerinden biri olarak Büyük Han Ögeday'ın ölümüyle çıkan taht mücadelesini gördü. Bu durum, Batu Han'ın Avrupa'daki ilerleyişini durdurmasına ve Altın Orda Devleti'nin sınırlarını konsolide etmeye yönelmesine neden oldu. Batu Han, batıdaki fetihlerinin ardından bin iki yüz kırk iki yılında geri dönerek Altın Orda Devleti'ni kurmuştur. Devletin merkezi olarak saray kentini seçmiş ve burada güçlü bir yönetim oluşturmuştur. Altın Orda Devleti, Moğol gelenekleriyle Türk İslam kültürünün birleştiği bir yapı olmuştur. Batu Han, yerel halkların yönetimde söz sahibi olmasına izin vermiş ve ticareti teşvik etmiştir. İpek Yolu'nun önemli bir merkezi haline gelen Altın Orda, Doğu ile Batı arasında köprü görevi görmüştür. Batu Han, adaletli yönetimiyle tanınmış ve bölgedeki Müslümanlarla iyi ilişkiler kurmuştur. Onun yönetimi altında Altın Orda Devleti en parlak dönemlerinden birini yaşamıştır. Altın Orda Devleti'nin sağlam temeller üzerine inşa edilmesi, Batu Han'ın siyasi ve askeri dehasının en büyük göstergesidir. Batu Han'ın mirası yalnızca fetihlerle sınırlı değildir. Onun kurduğu Altın Orda Devleti, yüzyıllar boyunca Doğu Avrupa ve Orta Asya'da büyük bir güç olarak varlığını sürdürmüştür. Batu Han'ın ölümünden sonra yerine kardeşi Berke Han geçmiştir. Berke Han, İslam'ı kabul eden ilk Moğol hanlarından biri olmuş ve Altın Orda Devleti'ni İslamlaştırma sürecini başlatmıştır. Batu Han'ın kurduğu bu güçlü devlet, ilerleyen yıllarda Timur ve Osmanlı gibi büyük imparatorluklara zemin hazırlamıştır. Altın Orda Devleti, Batu Han'ın kurduğu güçlü yönetim yapısı sayesinde uzun yıllar boyunca bölgesel bir süper güç olarak kalmış, Osmanlı ve diğer Türk devletleri üzerinde büyük bir etki bırakmıştır. Batu Han, hem Moğol hem de Türk tarihi açısından büyük bir liderdir. Onun Avrupa'daki fetihleri ve kurduğu Altın Orda Devleti, dünya tarihinde önemli bir dönüm noktasıdır. Bugün bile onun mirası, Doğu Avrupa'daki Türk-Moğol etkisiyle yaşamaktadır. Altın Orda'nın siyasi mirası, Rusya'nın gelişim sürecinde de belirleyici olmuş ve bölgenin kaderini şekillendirmiştir. Börü Budun Teşkilatı olarak Türk tarihinin önemli figürlerini anlatmaya devam edeceğiz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.